Orman Genel Müdürlüğü işçi alım başvuruları İŞKUR E-ŞUBE üzerinden başladı. Bu videoda ilanlara nasıl ulaşacağız ve nasıl başvuru yapacağız onu anlatmaya çalışacağım. Dikkatle takip ederseniz kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İşkur.gov.tr adresine giriş yaptığınızda ana sayfada şöyle bir ekran karşılayacak sizi. İŞKUR ana sayfası için tıklayın. Orman Genel Müdürlüğü başvuruları için tıklayın seçeneği yer alacak. Direkt buradan Orman Genel Müdürlüğü başvuruları için tıklayarak ilgili ekrana ulaşacağız. Tabi bunun için öncelikle İŞKUR profilimize girmemiz gerekiyor. Onda nasıl gireceğiz hemen anlatmaya devam edelim. Orman Genel Müdürlüğü alımı için tıklayın seçeneğini seçtikten sonra iş arayan ve işveren girişinin olduğu kısma geliyoruz. Biz buradan eğer İŞKUR'a üye değilsek üye ol seçeneğiyle önce üye oluyoruz. Ben burada üyeliğimizin açıldığını varsayarak giriş kısmından devam edeceğim. İŞKUR üyeliği bulunmayan kişilerin nasıl üye olacağıyla alakalı daha önce bir video çekmiştim. Bunu da açıklama kısmına koyacağım. Dileyenler oradan izleyerek nasıl üye olunur onu da görebilecekler. Giriş seçeneğini seçtikten sonra karşımıza TC kimlik numarası ve şifre isteyen bölüm geliyor. Biz burada E-Devlet'le giriş seçeneğiyle hiçbir şifreye ihtiyaç duymadan direkt İşkur'un sitesine yani İŞKUR E-Şube'ye giriş sağlayabileceğiz. E-Devlet şifresiyle sisteme giriş yaptıktan sonra karşımıza ana ekran gelecek ve ana ekranda hemen gösteriyoruz, iş ilanları kısmına tıklamamız gerekiyor. İş ilanlarına tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda kamu ilanlarına ulaşabilmek için iş yeri türünü kamu seçmemiz gerekiyor. Bir de hangi ilde bulunuyorsanız o ili seçeceğiz. Orman Genel Müdürlüğü başvurusuna geçmeden önce sayfanın hemen alt kısmında kamu ilanlarına başvuru rehberine ulaşmak için tıklayın seçeneğini görüyoruz. Daha önce böyle bir seçenek yoktu. İŞKUR muhtemelen önceki Sağlık Bakanlığı ile ilgili alımda bir sıkıntı olmuş olmalı ki onları aydınlatmak için böyle bir rehber koymuş. Bu rehberi de okumanızda fayda var. Başvuru yapmak istediğiniz mesleğin özgeçmiş profilinizde ekli olması gerektiğini de hatırlatmak isterim. Yani özgeçmiş meslekler bilgileri kısmında eğer bu meslek ekli değilse onu ekleyerek başvuruya tekrar dönüp başvuru yapmamız gerekiyor. İli seçip iş yeri türünde kamu seçtikten sonra hemen alt kısımdaki ara tuşuna bastığımızda bulunduğumuz ildeki açılan tüm kamu ilanlarını görebileceğiz. Şu an için genelde Orman Genel Müdürlüğü'nün alımı var. Onun dışında çok fazla bir alım yok. İllerin kendi özelinde başka alımlar olabilir. Buradan Orman Genel Müdürlüğü'nün hangi ilanla başvuru yapmak istiyorsak oradan üstüne veya ilan numarasına tıklayarak ilanın içeriğine ulaşıyoruz. İlan içeriğine ulaştıktan sonra sayfanın en alt kısmına ineceğiz. Orada başvuru kısmı var. Başvuru kısmını seçiyoruz ve ilana başvurumuzu yapacağız. Son olarak da başvurunun yapılıp yapılmadığından şüphe eden varsa veya o başvuruya nasıl ulaşabilirim diyen varsa onu da göstererek videoyu sonlandıralım.
Ana ekrana geliyoruz. Ana ekranda iş başvurularım kısmı var. Buradan Orman Genel Müdürlüğü'ne yapmış olduğunuz başvuruyu görebileceksiniz. Orman Genel Müdürlüğü'nün işçi alım başvuruları İşkur üzerinden bu şekilde yapılıyor. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.